Herkese merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere muhteşem bir saya çöreği tarifimle geldim. Sizleri hiç bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. Çöreğin hamuru için yoğuracağım kabın içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir yemek kaşığı silme olacak şekilde tuzumu ilave ettim. Tüm malzemelerimi spatula ile karıştırdıktan sonra unumun bir kısmını içerisine ilave ediyorum. Bir paket kabartma tozunu da içerisine ekledim. Spatula ile hamur yoğunlaşana dek bu şekilde karıştırmaya devam ediyorum. Tarifte yaklaşık dört buçuk su bardağına yakın un kullandım. Kullanacağınız unun miktarı ununuzun kalitesine göre değişkenlik gösterebilir. Lütfen azar azar ve kontrollü bir şekilde ekleyelim. Hazırlayacağımız çörek hamuru mayasız bir hamur olduğu için mutlaka çok iyi bir şekilde ve özlü bir kıvama gelene kadar yoğrulması gerekiyor. Hamuru hamur yoğurma kabında yeteri kadar yoğurup toparladıktan sonra masada da bir dört beş dakika kadar yoğurmaya devam ediyorum. Hamurun aldığı kıvamı da gösterdikten sonra hemen hamur kabının içerisine alıp üzerini kapatarak yaklaşık yirmi dakika bekletiyorum. yirmi dakika boyunca beklemiş olan hamuru üç eşit parçaya bölerek hamurları bezeler haline getiriyorum. Hamurların kolay açılabilmesi için üzerlerini kapatarak on dakika boyunca beklettim. on dakikanın sonunda ilk bezelemiş olduğum hamurdan başlayarak merdane ile öncelikle yuvarlak bir forma getirene kadar açıyorum.
Daha sonra oklavayla hamuru inceltebildiğim kadar oklavayla açmaya devam ediyorum. İlk hamurumu açtım. Hemen kenara alarak ikinci hamurumu da aynı şekilde açmaya devam ediyorum. Ben hamurumu açarken buraya kadar gelmiş olan siz değerli takipçilerimden her zaman olduğu gibi yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında herhangi bir fikriniz varsa bunu benimle yorumlar kısmına yazarak paylaşabilirsiniz. Üçüncü hamurumu da açtıktan sonra ara katlarını yağlamak için yüz elli gram kadar tereyağını ocakta erittim. Yarım çay bardağı kadar sıvı yağını da ekledikten sonra hamurun her tarafına gelecek şekilde hamuru özenle yağlıyorum. İlk hamurumu yağladım. Hemen ikinci hamurumu da ilk hamurumun üzerine koyduktan sonra hemen tekrardan hamurun ara katlarını çok iyi bir şekilde yağlıyorum. Hamurun her kısmının kuru kalmamasına özen gösterin. Mutlaka çok iyi bir şekilde yağlanması gerekiyor. Aksi takdirde çörekleriniz kat kat ve tel tel ayrılmayacaktır. Üçüncü hamurumu da üzerine koyduktan sonra tekrardan yağlıyorum. Hamurları kenar kısımdan başlayarak açabildiğim kadar hamuru genişleterek uzatıyorum. Hamuru yeteri kadar genişlettim ve açtım. Hemen tekrardan hamurun üst kısmını yağladım. Arta kalan yağla. Uç kısımdan başlayarak çok sıkı olmayacak bir şekilde rulo olarak hamurumu sarıyorum.
Rulo şeklinde sarmış olduğum hamuru kendi etrafında döndürüp şeklini verdikten sonra hemen unlamış olduğum bir tepsinin içerisine alarak üzerini kapatıyorum. Buzdolabında en az bir saat kadar bu şekilde içerisindeki yağın donması için bekletiyorum. Bir saatin sonunda buzdolabından hamurumu aldım. Hemen bir yağlı kağıdın üzerine hamurumu alarak tepsimin boyutuna göre merdane ile hamurumu açmaya başlayacağım. Üzerine hafif unlayabilirsiniz. Hazırladığınız çörek hamuru buzdolabında ne kadar çok dinlendirirseniz çöreğiniz de bir o kadar güzel olacaktır. Çörek hamurunu hazırlamış olduğum fırın tepsinin içerisine aldıktan sonra bir tane yumurta sarısının içerisine bir tatlı kaşığı kadar zeytinyağı ekledim. Fırça yardımıyla çöreğimin her tarafına gelecek şekilde yumurta sarısını özenle sürüyorum. Üzerine şekil vermek için çatalla bu şekilde hazırladım. Önceden ısıtmış olduğum yüz seksen derece fanlı ayarda altı üstü nar gibi kızarana kadar çöreğimi fırına gönderiyorum. Çöreğimi fırından aldım. Sizlerin de görmüş olduğu gibi gerçekten muhteşem oldular. Dilerseniz kahvaltılarınızda, dilerseniz beş çaylarınıza hazırlayabileceğiniz gerçekten çıtır çıtır kat kat şahane bir saya çöreği tarifi hazırladım bugün. Umarım sizler de tarifimi dener ve beğenirsiniz. Çıtır çıtır olan bu çöreği şimdiden yapıp deneyecek olanlara afiyet olsun, kolay gelsin. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basmayı, videomu sevdiklerinizle paylaşmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Sizler tarifimin son halini izlerken ben de sizlere veda edeyim. Bir tarifimin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Başka tariflerde, başka lezzetlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.